İkili, ikili geldi şu anda.
Bir
Allah Allah.
Kepçe lazım mı? Bir soruyor. Evet arkadaşlar şu
Aldım. Aldım, çok güzel balık. Güzel. Beni çek, beni çek.
Şimdi benzinlikten Erik depoya benzin aldık. Bir iki poğaça aldık. Marketten suyumuzu, yiyeceğimizi alıp yola devam edeceğiz. Günaydın baba.
Evet. Günaydın. Hemen aldım abi, hemen. Doldurmak istiyorum. Hafta
Çok güzel ya, güzel güzel. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Oo, çok güzel. Ya böyle iri o şeyler. Oo, gram bu. Böyle olabilir mi? Ama alttaki, alttaki güzel, alttaki çok güzel.
yeter yeter. Güzel kullanıyorum ya.
Alttaki tam yemlik. Güzel basıyor. iki üç tane tral diye düşünüyorum ama.
Evet, ben balık aldım. Şu an balık aldım ama neyse, emiri çektik. Tam
Evet, yine galiba yemlikler, traller geliyor.
dibi çektiğin zaman, dipten kaldırdığın zaman hemen tasmalarsan şeyi alıyorsun. Trali alıyorsun.
Boşluk vermeden devam. Elim çok acıyor.
Bilmiyorum. Tral gibi geliyor bana.
Kalama alıyor ya sürekli. Yüzdürüyorsa bile kesin traldir. Çek bakalım.
Yok değilmiş.
Ne? Lokum. Ne lan o? Ha. Lokum deyip duruyorum tuttum ben ya.
Değilmiş.
Güzel güzel.
Şu kamerayla uğraşmaktan sıkıldım ya.
Ben kamera takacağım şimdi.
Güzel. Senin oradan büyük iri çıkıyor.
İnci gibi, inci gibi. Tamam.
Ben yemli deneyeyim ya. Benim çaparıya vurmuyor.
Güzel. Sarı turna var. Üç tane çok güzel sarı
Hadi adam sana bakıyor. İyisin ya. Şovunu yaptın.
var. Doldu var bugün. Yemliklerle.
Ne bu? Ufak tral. Tipe bak. Şuna bak.
Ona bir saldırmış ya. Vay hayvan vay.
Evet evet. Aç ya yine.
Yazık.
Büyü de gel. Hadi bakalım Erdem Bey.
Geldi geldi oltada.
Ne geldi bakalım.
Oltada.
Kaçırmış olmuyor.
Yok yok var.
Yok geldi.
Bamya geldi. Bak bamya.
<laughs> Aynı boy. <laughs> Oluyor.
Abi çekil.
Aldı bıraktı oldu.
Tutamadım şu an.
Tutamadım. Aldı bıraktı oldu. Atıp bir daha çekeceğim. Hop, aldım.
<laughs>
Abi alıp bırakıyor ya. Ne bu ya? Abi ne bu ya?
At bir daha.
Az mı?
At bir daha at, evet.
Vay balık vay. Küfür edecektim. Bir şeyi aldı, asıldı ve bıraktı.
Hocam lütfen. Balık
Çok ilginç. Ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Şeyle dalga geçiyordum. O balıkçıyla. Aldı bıraktı, aldı bıraktı. Hakikaten aldı bıraktı lan.
Şu suda da şunu çekiversen abi.
Hı hı, tamam.
Neymiş bakalım bir.
Palamutu olabilir ama.
Palamut palamut.
Nerede?
Ya yazılı yavrusu ya palamut.
Dur dur.
Oo evet.
Çok güzel boy bu arada.
Ne o?
Aa babam işte.
Oo palamut. Değil mi?
Evet. Ben bir pal Allah palamut geliyor.
Harikasın abi.
Aldım be dedim, gördün mü Ersan?
Harikasın abi.
Evet.
Harikasın.
Şu suyun üstünde duranlar onlar.
O bir yorumunu alabilir miyim?
Yorum yok. Devam edeceğiz çalışmaya.
Büyük balıkçı maşallah.
Devam edeceğiz. Tutacağız.
Beni çekmiyorsun değil mi Erdem?
Aks Aksiyonu ne kadar hızlı veriyorsun?
Ne olduğunu çok küçük bu. Ne olduğunu görelim bir. Ben kafama göre yapıyorum.
Hadi abi.
Kalama bile alamıyor Emir.
Ne o? Ee,
Kolyozo.
Kolyoz, kolyoz.
evet.
Bu arada kolyoz alırsınız elinizdekilerle. Kolyoz alırsınız yemli.
Aldım abi. Oo evet güzel.
Yavaş yavaş çek o. Abi acele etme.
Güzel.
Dediğimi yapar.
Hala var ucunda bir şey yok. Hala var. Yavaş yavaş çek.
Maşallah hadi bakalım. Oh.
Yüksek ihtimalle kolyoz bu.
Bu bölgede
Yavaş yavaş çek. Yavaş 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 yavaş.
arasında
Kolyoz değil mi lan? Tral. Vallahi tral.
İşte bu.
Helal olsun be abi be.
Oo. Oo bu da tren.
Aç lan kamerayı. Bir tane tral aldım aşağıdan. altmış gramcikle. Ama kamerayı başlatamadık. Heyecanlandı herkes.
Yo, kendimi çektim.
<laughs> Herkes kendini çekti.
<laughs> Kendimi çektim. Bir daha bana bunu oynatmayın bu arada. Sinir oluyorum şuna.
Çok güzel tral.
Döndüreceğim, edeceğim bilmem ne.
Var var aşağıda. Ne oldu?
Barbun bu. Emir dibin yedi sekiz metre üstünde.
Var mıysa bana vurma.
Barbun değil.
Ben de aldım.
Normal şey balıklardan da var.
Erdem kamera eline al. Hem Ersan abi hem babamı çek.
Ben de aldım abi. Aldı hem de.
<laughs> Kaçtılar.
Ne oldu?
Sen versene abi bir şey.
Evet evet geliyor.
Kaçtı benim ya. Dibe indir indir en dibe. Belki arasında büyük bir şey varsa sen alırsın.
Emir bu ne oğlum?
Pardon.
Harun.
Şu an abi şeyi yakaladık ya.
Kaydı kapat, içeriğine koyabilirsin.
Ee, Erdem şeyi göster. Balık yazanları göster. Evet arkadaşlar.
Belki konuşsana, belgesel konuş.
Evet arkadaşlar şu aha.
Babamı çek, boş ver belgesel.
Yoksa. <laughs>
<laughs> Balık kaçırma bu sefer.
Yo, barbun bu.
Barbun olsun.
Genelde tutturamıyorum ama balığı.
Evet.
Ben salladım, barbun diyorum.
Mesela on balık söylüyor diyelim. Biri falan tutuyor da belki.
Bir, birisi tutuyor. Dibin hemen üstünde dediğim gibi.
Evet evet balık. Güzel balık var aşağı.
Aldım. Aldım, çok güzel balık.
Evet evet güzel.
Of, çok güzel.
Oo, oo evet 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 evet.
Kaçtı benimki.
Sen Emir'i.
Aç beni çek, beni çek. Oo!
Kaçtı benimki.
<laughs> Bismillah, haydi oğlum.
Oo hadi hadi haydi haydi. Haydi haydi Emir.
Haydi oğlum.
Oo çok güzel çok güzel. Büyük bir balık hadi.
Geldi geldi, çok güzel.
Kalamasını düzgün yaptın mı?
Bence çok iyi şu an, baksana.
Güzel.
Hadi be. Aldım bu sefer.
Bu aldığım iyiydi. Şurada kaçırdım.
Kaçma, kaçma.
Abi var ya.
Kaçma.
Gerçekten güzel balık.
Gel buraya.
Hadi bakalım nasibimiz. Kısmetimiz açılıyor.
Of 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 çok güzel. Hiç göremiyorum aynasını. Of, şu an çok yazıyor. Çok çok çok.
Hadi oğlum gel lan.
Çok yazıyor şu an.
Yapma ya. Dur dur şunu atayım da.
Hadi oğlum be.
Hemen yerine atayım ben de.
Bismillahirrahmanirrahim. Aldım be.
Oo.
Aldım be.
Oo.
Ya.
Rastgele.
Baksana.
Küçük bir şey geliyor. Bu ne bilmiyorum.
Harika bir balık.
Bebek bebek.
Kolyoz olabilir.
Mükemmel bir balık.
Hemen çekelim bir daha atalım. Hop, bastı.
Güzel. Ben bunu Livar'a göndermek istiyorum.
Evet evet o da güzel bir balık hocam.
Şu aradan.
Kolyoz.
Al.
Nasıl biliyorum ama çek.
Şu aradan.
O dipte, dibin hemen üzerinde kolyoz ersen yine dediğim gibi yaparsan
Evet.
Evet.
alırsın mıydı?
Yapıştırdığın insan alıyorum ya.
Emir gitti mi balık Emir?
Devam et, devam et abi. Bazen yukarı doğru yüzüyor. Devam et, durma.
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir kardeşim.
Durma.
Evet geliyor.
Erdem çekten sonra konsol oradaki sepete koy.
Hocam güzel parladı bir şey ama bu ne Emir?
Oba.
Çok güzel, çok. Birazdan arayayım.
Oğlum çok büyük bir şey yakaladım. <laughs> Ne lan bu?
Baba ne olur kaçırma, ne olur kaçırma. Kepçe lazım mı?
Emir.
Ciddi soruyorum.
Emir bu ne?
Oha oha oha.
Kaçar bu. Bundan yakalayamam. Gitti.
Kaçtı mı? Ya şaka yapıyorsun ya.
Kaçtı. Oğlum bundan nasıl yakalayacağım? Yemli bu.
Lan çok büyüktü.
At bir daha at dibe.
Çok büyüktü. Çok güzel. Çok büyüktü lan o.
<laughs> Abi bu neydi ya?
Abi yapma ya. Dedim sana büyük yazıyor aşağıda.
Oğlum bundan nasıl yakalayacağım zaten?
Ya niye yemli atıyor? <laughs> Yazıyor mu hala aşağısı?
Yazıyor. Ya senle dalga mı? Abi bak al.
Koparmış mı?
Koparmış.
Hadi bakalım.
Çok, oo çok güzel be.
İkili, ikili geldi şu anda.
A, ha, hayır hayır abi benim telefonla kamera çek.
Birbirimize şey olmuş olmayalım.
Benim telefonla şurada bak şurada.
Nerede senin telefon?
Videoya bak, beni çek.
Birbirimize takılmadık değil mi?
Yatay çek, yatay çek.
Yok yok, takılmadı.
Yatay al. Şu balıkları bırak abi, hiçbir şey olmaz, bırak.
Takılmadı, takılmadı.
Bu, bu çok güzel.
Oo, oo.
Ne oluyor oğlum?
Haydi Emir. Emir ne çekiyorsun oğlum? Köpek balığı falan mı?
Çekiyor musun abi?
Çekiyorum, çekiyorum evet.
Kayıtta değil mi?
Ya şey diyeceğim Emir, birbirimize değiliz değil mi?
Ben ben sanmıyorum.
Bak olabilir bence.
Ben san geldi benimki.
Parladı mı?
Allah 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 Allah.
Oo!
Allah Allah.
Oo!
Baba.
Az önce yataydı.
Abi çok güzel tır.
Oo, harika harika. Süper. Süper.
Oğlum
Çok iyi be,
Mükemmel, mükemmel,
yoruldum lan.
çok iyi be arkaya.
mükemmel.
Abi dik çekiyorsun abi, dik çekiyorsun
Az
Abi yatay
ya.
önce yatay çektim.
çekeceksin.
Hayır hayır. Az önce yataydı. Az önce yataydı.
Abi çok güzel tral.
Oo hocam. Hocam tepsiyi doldurduk hadi.
Allah.
<laughs> Ey maşallah, ey maşallah.
Allah.
Ey maşallah. Hemen vakit kaybetmeden devam edelim abi. Maşallah.
Hadi bakalım.
Baba şöyle bir
Haydi.
Kolyoz bu.
Ben çekiyorum.
Yok, kolyoz değilmiş.
Tral. Tral tral. Çok güzel tral.
Oo güzel güzel.
Abi denemek istersen vereyim bunu sana. Ben video çekerken.
Boşluk vermeyin, kaçıyor, kaçtı.
Kaçtı mı?
Kaçtı.
Yapma ya.
Boşluk.
Ver kardeşim.
Ben ama düşürme ha.
Harbi geldi.
Elinle kapatma direnci.
Hı. Bakalım. Oo evet,
Güzel.
Tamam abi, biliyorum
Güzel
evet, evet.
ya.
kolyoz.
Maşallah.
Hadi.
Hazır varken ben de aksiyon vereyim belki.
Tabii tabii. Evet evet. Göründü göründü. O çok güzel.
Çok güzel abi.
O da şey.
Çok güzel boy tral tral tral.
Neydi o? Evet.
Çok güzel tral.
Ama çok güzel. Boyu çok güzel. Maşallah.
Hadi Erdem, ilk balığından kendin aldın balığı.
Geldi. Hadi. Erdem yanlış yapıyorsun.
Haydi Erdem.
Öyle pompalayarak yapma.
Geldi, çok sert geldi.
Kalamaya tamam gerek yok, getir.
Oo, hadi.
Pompalama.
Ey maşallah.
Öyle yapma, öyle yapma. Şeyi kırarsın. Kamışı.
Büyük bir ihtimal palamut aldım.
Haydi bakalım Emir'cim.
Aksiyonu bozma, devam et sen sürekli.
Tamam.
Emir. Güzel bir balık geliyor Emir.
Bak onun kalama ayarı var. Normal sarmaya devam ediyorsun.
Evet, evet maşallah.
Pompalamana gerek yok.
Zaten kalaması var.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Getir abi, ben elimle alacağım.
Evet, zorluyor Emir.
Bırak zorlasın ya.
Güzel zorluyor Emir. Abi yoruldum çekmekten
Geliyor geliyor.
Sırtın,
ya.
Götünden avlamışsın da ondan.
sırtından. Abi bekle, daha fazla çekme. Getir bana lokum.
Oo güzel. Güzel lokum.
O bende de var bir şey de. Ama elleyemeyeceğim artık.
Bir kere at dedik Emir'e, hakikaten gitti. O küçük yerdeki balığı aldın ya.
Emir bayağı, değil mi? Ha? Hadi Emir.
Küçük yerdeki balığı aldın.
Hı?
Güzel güzel.
Güzel balık. O tuttuğumuz balıklardan olabilir Emir. Evet. Oo, aynısından, aynısından, aynısından. Evet, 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 evet. Harikasın Emir ya.
Bismillah. Vurdu. Palaz güzel. Palaz bu.
Oo.
Kesinlikle kuzu. Kuzu palazı. Ya arkadaş diyorum ki bak şurada balık var. Atın diyorum, bekliyorlar ediyorlar.
Ne oldu lan buna? Ne oldu buna?
Ekran e, parmağını dokun.
Hı.
Yapma be!
Kaçtı mı?
Kaçtı. Tam gözümün önünde kaçtı burada, gördüm.
Kaçtı be.
Gidişini gördüm.
Nasıl büyüklük? Aşağı yukarı aynı mıydı?
İyiydi. Aynıydı hemen hemen.
Yapma be!
Hemen aynı yere at.
Sağlık olsun.
Evet.
Ee, kanalı biraz açabilirsin bu.
Ama şey, kalamasını ellemek istemiyorum, sen elle.
Beni ellersen misini durdururum.
Abi ya, bodozlama çekiyorum ya.
Tamam devam et, tamam geldi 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 geldi. Devam et. Geldi.
Kaçacak.
Devam et, geldi, bir şey yok. Geldi.
Ne ya, palamut bu.
Palamut.
Evet.
Gel devam et, kaldır.
Güzel.
Abi gelmiyor lan.
Çok güzel. Palamut o, evet.
Biraz daha sar, biraz daha sar, sar, biraz daha sar.
Hey maşallah.
Şöyle şuradan.
Değil mi?
Ee, bu da. Tral mı? Tral olsun ya. Onda tral tral.
Harika.
Küçük boy dedim yani.
Evet evet.
Harika, harika, harika,
Çok harika aldı.
Emir hala var.
harika.